Istaka kötü ya. Galiba ondan oldu.
Hı, kesin ondandır.
İyi seni görelim o zaman.
Bitti mi gazozunuz?
Vay be. Ya sen nasıl bir kızsın öyle? Resmen şov yaptın. Bana sıra gelmedi bile. İnanılmaz.
Sıkılırsan söyle demiştim tatlım. Ama galiba ikiniz de sıkıldınız.
Yo, ben gayet zevkle izledim.
Bize bak ya, sıkılsın diye buraya getirdik, bilardo şampiyonu çıktı.
Leo'cum, kazananla da oynayacaktın. Hadi gel alayım ifadeni.
Yo, ben vazgeçtim ya, iyiyim böyle.
Vallahi sen okeysen ben seve seve bir el daha atarım.
İyiyim. İkinci gazozum benden olsun o zaman. Teşekkür ederim ya. Çok eğlendim.
Hakikaten ya. Ya hiç mi sıkılmadın ya, hiç?
Deli misin? Ne sıkılması? Ya var ya bir şeyler daha yapalım derdim ama maalesef vaktim yok. Amcamların bebeği oluyor. Cinsiyet partisi falan yapıyorlar. Ona gitmem lazım.
Cinsiyet partisi mi? O ne ya?
Donmuş ve parti yapıyorlar işte kanka yani. Öyle değil mi?
Hı.
Allah Allah ya, insan bir özür diler arkadaş.
Ay boş ver ya. Tipe bak zaten öküzün teki.
Kanka tam sırası.
Neyin?
Ya oğlum işte kavga falan çıkart, öküz ol dedim ya. O.
Aa.
Ne fısıldaşıyorsunuz siz ya?
Ya tutamıyorum Leo'yu.
Bir dakika oğlum, bir dakika ya, bir dakika dur oğlum dur.
Ya tamam.
Bekle sen bunu dur. Birader sen hayırdır ya? Ha? Sen kime çarptığını zannediyorsun? Ha? Sen mal mısın, deniyor musun?
Ne diyorsun lan sen?
İyi misin?
Ha?
Sen kimin sevgilisini yumruk atıyorsun?
Ne diyorsun?
Gebertirim seni ha! Özür dileyeceğim.
Oğlum çok şanslısın lan. Kız senin için kavga ediyor.
Öküz! Özür dile dedim! Özür dile!
Tamam bırak, manyak mısın be, bırak.
Özür dile dedim!
Bırak
Özür dile! Bak saçınla beraber aklını çıkarırım. Özür dile! Ya özür dile dedim sana!
Bırak be, bırak.
Özür dile!
Tamam. Tamam özür dilerim tamam.
Aferin! Hadi defol git! Hadi! Hadi! Ay, burnum kanamış. Acıdı mı?
Ya kızım acımadı da sen niye dalıyorsun adama?
Var ya bence çok kral hareketti. Sen neymişsin öyle kızım ya?
Barbie olduğum kadar harbiyimdir de canım. Ama sana yazıklar olsun biliyor musun? Arkadaşım burada dayak yiyor, oturup izliyorsun. Ha, otobüs geldi. Hadi bye.
Ne garip bir kız bu ya. Dert aldık başımıza.
Keşke bütün dertler böyle olsa.
Yürü ya, yürü.
Bakayım burnuna.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.